Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere bu yüzümde gördüğünüz makyajı nasıl yaptığımı anlatacağım. Bunu ben bir mezuniyet gecesi için hazırladım açıkçası. Ama tabii ki dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz bir makyaj. Ben daha pembe ve böyle doğal tonlar seçtim. Uzun zamandır böyle bir makyaj yapmıyordum. O sebeple hani böyle daha hafif, natürel, yani hani aslında çok fazla makyaj var ama daha natürel duran, gözleri daha işte pembe, natürel, doğal tonlar kullanarak öne çıkarmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz yaptığım bu makyajı. Eğer beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hemencecik lafı uzatmadan başlıyorum makyajıma. Bu iki fondöteni kullanacağım. Bir tanesi Yves Saint Laurent'in Youth Liberator'ı B R yirmi renginde. Bir de Maybelline'in Affinimatte ile sıfır iki Light Porselen rengiyle karıştıracağım. Şimdi bunu bu şekilde elime aldıktan sonra bütün yüzüme Real Techniques'in Expert Face Brush ile uygulayacağım bunu. Eğer cildiniz yağlıysa mutlaka altına bir baz uygulayın derim. Çünkü hani mezuniyetlerde dans ediliyor, gece geç saatlere kadar kalınıyor. O sebeple bir baza ihtiyaç duyabilirsiniz ama benim cildimde çok fazla baza ihtiyaç duymuyorum ben. Şimdi göz bazımı uygulayacağım. Bunun için M A C'in Painterly Paint Pot'unu kullanıyorum. Aynı zamanda gözümün altını da biraz uyguluyorum. Çünkü oralara da far süreceğim. Şimdi sıra geldi fara. Bunun için Wet n Wild'ın Petal Pusher isimli bu far paletini kullanacağım. Gördüğünüz gibi çok doğal renkler var. Ben genel olarak e, şu ikisini ve şurayı kullanmayı düşünüyorum. Çok koyu yapmayacağım. Daha doğal bir makyaj olmasını istiyorum bunun. O sebeple daha açık renkleri kullanacağım. Hafifçe buralara da koyuluk vereceğim ama. İlk önce bu en açık rengi bütün göz kapağıma uyguluyorum. Biraz daha ışıltılı olması için şimdi bunu kullanacağım. Şimdi göz kapağıma uygulamayı bitirdim. Bu pırıltılı rengin bir altındakini gözümün dış tarafını koyulaştırmak için kullanacağım. Şimdi bu bir alttaki rengi kullanacağım ama çok az kullanacağım. Çünkü çok koyu olmasını istemiyorum. Daha doğal bir görüntü istiyorum. O sebeple şöyle fırçayı batırıp hemen çekeceğim. Ve sadece gözümün dış çevresine uyguluyorum. İçeri kesinlikle çekmiyorum. Şimdi gözümün üst tarafıyla işim bitti. Şu rengi, şu ikinci rengi alıp göz altıma uygulayacağım.
Şimdi bununla göz çevremizi belirledikten sonra şu renkle biraz daha belirginleştireceğiz. Biraz daha gözlerimizi ön plana çıkarmaya çalışacağız. Bunun için böyle uçlu bir fırça kullanacağım. Ee, tam kirpik diplerime ulaşmak istiyorum çünkü. Şimdi üst tarafı biraz daha koyulaştırmak istedim. Gene aynı rengi kullanarak gene bir kere batırdım. Çok hafifçe şu dipten koyulaştıracağım gözümü. Şimdi aydınlatma aşamasına geçiyorum. Bunun için ilk başta kullandığım bu açık renkli farı kullanacağım. Göz pınarlarımı ve kaş altımı aydınlatacağım şimdi. Şimdi Estee Lauder'ın bu kalemiyle e, kirpik diplerimi boyayacağım. Üst tarafı sadece boyayacağım. Makyajda eyeliner olmayacağından bu adımı atlamamak önemli. E, kirpiklerinizi daha dolgun gösterecek ve gözlerinizi e, daha belirgin hale getirecektir bu adım. Şimdi en önemli adımlardan biri bence aydınlatma. Yüzümü ben M A C Pro Longwear ile aydınlatacağım ve göz altlarımı da aynı şekilde. Benimkinin numarası N W on beş. Şimdi geriye kalanları elimle dağıtacağım. Göz altında fırça biraz daha zor oluyor. Daha küçük bir alan olduğu için. Şimdi yüzümüze sürdüklerimizi sabitlememiz lazım. Bunun için L'Oreal'in True Match pudrasını kullanacağım. Rengi Rose Ivory bunun. Kendi içinden çıkan süngeriyle göz altımı sabitleyeceğim. Ardından bir fırça yardımıyla da bütün yüzümü sabitleyeceğim. Göz altlarımı sabitledim. Bu Body Shop'ın Face and Body fırçasıyla da bütün yüzümü sabitleyeceğim. Geri kalan bölgeleri. Şimdi dediğim gibi concealer'ı sürerken burada bu geçiş oluştu. Aynı fırçamı kullanarak orayı hafifçe dağıtıyorum. Şimdi sıra geldi birazcık bronzer uygulamaya. Bunun için N Y X'in bu Mosaic Powder'ını kullanıyorum. Ee, sıfır iki Latte isminde. Bunun ikincisini kullanıyorum ben. Bir tanesini bitirdim. Daha doğal bir makyaj olduğu için çok fazla uygulamayacağım. Hafifçe yüzümü inceltmek amaçlı uyguluyorum.
Şimdi ben bunu birazcık da allık olarak kullanmak istiyorum. O yüzden yanaklarıma şöyle şöyle birazcık dağıtacağım. Üzerine de hafif toz pembe bir allık geçeceğim. Allık olarak Benefit'ten bu Dandelion isimli allığı kullanacağım. Hafifçe burnumun üzerine de sürdüm. Şimdi bence makyajın en önemli olan kısımlarından birine geçiyoruz. Ee, bu da highlighter bölümü. Bunun için Mary-Lou Manizer'ı kullanacağım. Şu şekilde rengi de e, bayağı wow yapıyor makyajı. Bunun için şöyle bir fırça kullanıyorum. Şu şekilde. Özellikle şakaklarımın üzerine. Ve güldüğümdeki şu şuradaki çıkıklığın tam üzerine koyuyorum ki daha da parlak olsun diye. Burnumun tam şurasına sürüyorum. Bu hani tam aşağı çöktüğü yer var ya. Oraya uyguluyorum. Ve de burnumu birazcık daha kaldırması için tam ucuna uygulayacağım. Burnum daha kalkık ve daha ince gözükecek. Çok hafifçe şöyle kaşlarımın üzerine, tam o, tam o kıvrım bölgesinin üzerine birazcık uygulayacağım. Çok fazla değil ama. Hafifçe şuralara da uyguladım. Aynı zamanda dudağımı üzerine de uyguluyorum. Hatta isterseniz göz pınarlarınıza da uygulayabilirsiniz. Ben uygulamak istedim şu anda. Çünkü parıltısı çok hoşuma gitti. Şöylece göz pınarlarıma da uyguladım. Şimdi kaşlarımı boyamadan çok eksik geliyor bana makyaj. Onun için şimdi bu Flormar'ın kalemini kullanacağım. E, numarası da neymiş? dört yüz üç numaralı kalem. dört yüz üçmüş. Bunu kullanacağım. Ve ardından bu kendi spatulasıyla dağıtacağım. Şimdi rimelimi uygulayacağım. Rimel için ben her zamanki gibi L'Oreal'in teleskobiğini kullanıyorum. Bunun da içine biraz az kaldı ama artık yettiği kadar. <laughs> Biraz uzun sürse de maskaramı tamamladım. Şimdi son olarak ruja geçeceğim. Ruj olarak üç ürün kullanacağım. İlk önce M A C'in Hip and Happy isimli bu kalemini kullanacağım. Ardından üzerine Maybelline'in yedi yüz kırk beş Wooden Brown isimli rujunu süreceğim. Ve tamamlayıcı olarak da Essence'ın X X X Large Shine isimlerinden, e, Fabulous Fuchsia isimli olan bu parlatıcıyı kullanacağım.
Gördüğünüz gibi makyajım sona erdi. Şimdi son bir tamamlayıcı öge var. Bu da Avon'un bu makyaj sabitleme spreyi. Bunu kullanarak bütün gece yüzünüzdeki makyajı koruyabilirsiniz. Ben gerçekten beğeniyorum bunu. Uzun süre gidiyor. Gözünüzü kapatıp böyle, e, işte uzaktan sıkıyorsunuz. Rujların kalıcılığını arttırmasa da yüzünüzdeki makyajın kalıcılığını gerçekten arttıran bir şey. Yani makyaj spreylerini mutlaka deneyin. Hangisi cildinize uyar, hangisi uymaz bunu denemeden bilemezsiniz. Ama ben Avon'unkinden çok memnun kaldım. O yüzden size de önermek istedim. Sonuç olarak makyaj bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz, bu makyajı yaparsanız eğer mutlaka Instagram'dan bana yollamayı unutmayın. Eğer ilerleyen videolarımda da beni takip etmek isterseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.